İlaçlarını şimdi bu sene kestiler.
Temmuz'a kadar
Bir dahaki Temmuz'a kadar dediler ki şey ilaç kullanmasın. Bir dahaki Temmuz'da tekrar dedi M R'ını çekelim.
M R.
Ondan sonra baş...
Şu anki tedavi e, kilo ile ilgili mi yoksa?
Bu Cerrahpaşa'daki kiloyla ilgili.
Kilo. Bakırköy sin.
Bakırköy'de sinirle ilgili. Haseki'de de epilepsi ile o başındaki kisten dolayı götürüp getirirdik.
Haseki'de kist.
Hı hı.
Şimdi anne dediler ki o ki bir şey hissedemirsense bu şeyden bayılma mayılma da böyle şey demirsense ama durgunluk gene var. Kestirdik ama.
Böyle donup kalırım böyle. Hiçbir şey duymuyorum.
Durum sir. Gene bir bak.
Bağırsalar bile anlamıyorum. Sakinleşiyorum. O ilacı içince sakinleşiyorum. Şu anda sakinleşmemin sebebi bile odur.
O mudur?
Ya sakinleştim, gözü kimse görmür. Artık yani öldü kaldı bilmiyor.
Söylemek istediğin bir şey var mı Nuh? Yani ya bu hani video ile ilgili olaraktan senin.
Yok. Ha, o video ile ilgili şu izlemesi kimse kesilsin, internetten kesilebiliyorsa. Onun, çünkü çünkü görenler bile benimle dalga geçiyor. Sonra sen böylesin, sen şöylesin, sen öyle.
Şöhret olmuşsan, sen şöhret olmuşsan televizyonda dille bu da sinirlenir.
Dalga geçiyorlar. Yeğenim bile izlemiş.
Peki şöhret hoşuna gitmedi mi senin?
Yani ne şöhret umurumda bile değil. Bir de küfür ediyorum. Küfür etmezsem yine neyse ama bir de çok pis küfürler ediyorum.
Peki hatırlıyor musun sen o zaman? Yani küfrettiğin zamanı hatırlıyor musun ki sen?
Ben biliyorum.
Peki.
Hatırlayamıyorum ben. Sen yoktun ki.
Yok.
Ama ben gördüm Sevgin abi.
Şimdi.
Sen, sen bilmiyorsun ki.
Ha gitmiş bir yerde internette izlemiş.